Merhaba arkadaşlar.
Vampir.
Bakın bak yapacağım. Aa, Alp, aa, burada mı? Gördüğünüz gibi Alp var, vampir. Burada da Ahri var. O da video çekiyor. Bakın bak yapacağım. <laughs> Bu ne ya? Çılgın. Kork korktun mu? <laughs> Lan ne oluyor? Ahri ne yapıyorsun? Ay ne oluyor? Çok iyi bir bak bu. Oo, bak Bora baksana, bak ne yapıyoruz biz.
Ya beni fark etmediniz mi? Ya benim burada olduğumu, benim burada olduğumu biliyor musunuz?
Arkadaşlar bakın bak buldum kendime. <laughs> Vallahi hoşçakalın.
Mikrofon açacak oluyor mu?
Ya merhaba ben şu.
Mikrofon açacak oluyor mu?
Ahri çekilir misin de video çekiyorum.
Ki.